Klavyelerde iki sesi, üç sesi birleştirip tek presette çalabiliyoruz. Mesela işte üç ses yukarı, birinci sese upra, yaylı, iki upra, işte bir bağlama, üçüncüye bir synth ses gibi. Peki biz bağlamada, pedallarda niye bunu yapamıyoruz? Epey zamandır uğraşıyorum çoğu prosesörlerde. Mooer G300'ün bunun pedallı modeli, lite değil de pedallı modeli. Benim <clears throat> Line 6 Pot ED300'den sonraki favori pedalımın olmasının sebebi bazı şeylere izin veriyor. Üç sesi birleştirebiliyoruz. Yani işte cura, eşik altı, elektro üçü bir arada gibi ve <clears throat> elektro bağlama çalarken elektro bağlama ile akustik enstrüman tonları, tar, cümbüş, tambur gibi, eşik altı bağlama gibi farklı akustik enstrüman tonları da çok rahat elde edebiliyoruz. Epeydir uğraşıyorum pedal üzerinde. Sahnede de çok keyifli oluyor. Önce bir tek tek bir bakalım şöyle küçük küçük. Önce bir elektro bağlama tonumuza bakalım. Evet. Elektro bağlamayla akustik enstrüman tonları alıyoruz. Diavax sahnede sanki eşik altı bağlama çalıyormuşuz gibi. Bayağı temiz geliyor işte. Sanki altta bir sırma varmış gibi eşik altı bağlamamız. Evet, şimdi iki ses, üç ses birleştirerek çalalım bakalım. Bir tarafta cura olsun, bir tarafta eşik altı bağlamamız. Bir tarafta saz eşik altı, bir tarafta elektromuz olsun. Bir tarafta cura, bir tarafta eşik altı, bir tarafta elektro olsun. Diğer seslerimize bakalım. Cümbüş.
Sazbüş yapalım. Altında bir de sırma varmış gibi sazbüşümüzün. Büyük tekne alüminyum sazbüşler oluyor ya. Devam edelim. <clears throat> Tar diyelim. Azeri tonumuz diyelim. Kafkas tonumuz diyelim. Devam edelim. Ulan ne sıcak ya. Zeynel Abidin tambur biliyorsunuz, büyük alüminyum yaylı da çalınabiliyor aynı zamanda. Onları tonla almaya çalıştık. Biraz eksi tambur ufak ufak yazmaya başlıyoruz.
Evet. Normal elektro manyetikli bağlamamızda. Yani altı bir eşik altı falan yok. <laughs> Aklınıza bir şey gelmesin, normal. Mega'nın 15 wattlık amfisi. Görüşmek üzere. Daha önceki sette YouTube'da da paylaşmıştım onu. Mooer ge300 setinde de yine böyle farklı akustik tonları falan yapıp atmıştım ama arkadaşımıza yeni bir setup yapıyoruz. Daha öncelikle önce kendim için yazıyorum zaten bu tonları. O yüzden biraz uğraşıyoruz. Farklı bir şey olsun, değişik bir şey olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.